Onda hiç yapamadım yani. Süreli de biraz zor oluyor. Mesela bu taşı ittireceğim de şey olacak da çok zor yani. Hemen burayı da geçtik. Hemen şunu aldık. Hızlı geçiyoruz. Benim için bir anlamı yok ama yine de size videosuz kalmayın diye video çekiyorum. Bakın burada biraz zorlanabilir miyiz bilmiyorum. Ha yok ya, başka seviyeymiş. Buradan buraya nasıl atladım lan? Eski Red Ball'culardan kim kaldı be? Buradan Egemen Kana meydan okurma. Ne yapacağız burada? Bunu aşağı atacağız. Evet evet. Pat pat pat. Seni şöyle geçeceğiz. Ve bu seviyeler biraz kolay oldu. Ya abi her şey bozuldu işte. Güzel güzel güzel. Şu sulu yerleri hiç sevmiyorum ya. Tam yaptık. Şuna yetiştik. İşte bu. Bağdat Caddesi siktir gitti ye. 6. seviye. Gelsin şuraya gelsin. Hayır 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 hayır. Hah. Burayı deyince ölmüyorduk zaten. Oğlum ne oldu lan? Hah. Burayı da geçiyoruz hemen. Bunu böyle iteceğiz. Bekle. Seni şöyle bir götüreceğiz. İşte. Armudun iyisini ayı eğip bilir. Onu satayım. Korktum lan. Burada kare var mı? Lan oğlum. Gel bebe. Bunlar da bebek yani. Hemen şöyle şunu da yaptık mı? Evet. Allah bismillah. Gitme aşağı.
Burayı da geçtik. Burayı nasıl yapacağız? Lan evet öyle. Şuradan atlayabilir miyiz oraya? Böyle. Oğlum niye? Suya düşeceğim ya. Tamam geçtik. Çabuk. Pazar. Onları satayım. Güm. Zın. Ananı. Lan ne alaka? Lan ben bulmuşum ama. Hemen şöyle zıplayak. Oy. Sen de sektir git. Lan. Abi yeter ya. 3 kere daha öldüğümüzde bitti. Burayı nasıl yapacağız? Ha şöyle bekle. Git de betona. Ya şöyle yapacaktık. Oğlum bura nasıl oluyor? He tamam şimdi hatırladım. Bunu böyle yapacağız. Tamam. Tamam. Akıl var, mantık var. Daha 3 canımız var. Uyumlu oldu bu arada. Bekle şimdi buraya bakmamız lazım. Oy. Reyhanlı'nın bir tanesi. Ati adamdır, gerisi yalandır. Yani şöyle çevireceğiz. Hayatı sonsuzdur ama her şey mi para hadi baba. Parfüm Afrikalida diskoda bela geksevo eva. Arkadaşlar bu arada geksevo eva küfür mü?
Bağdat Caddesi siktir gitti. Ah be. Nerede? Çabuk çabuk. Tamam, burayı da geçtik. Son. Bu ne oğlum? Son iki kalp bu arada. İki kalpten sonra devamki videolar yarın. Ananın amına ya. Aa, nasıl satayım? Arkadaşlar bugün kaçıncı seviyede kalmıştık? 10. seviyeydi galiba. 10. seviyeden devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle 10. seviyede yarın boss'a geçeriz diye düşünüyorum. Videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir an video kapalı diye korkmuştum. Hemen şöyle hemen gidelim, videoyu kapatalım. Bu arada Gantbay'a o kaçtı? Gantbay 33 müydü neydi? Ona da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.